Bu sabah Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne büyük bir operasyon düzenlendi. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yılları arasında düzenlenen konserler için tam yedi yüz elli dokuz milyon lira harcandığı ortaya çıktı. Hazırlanan raporlara göre bu konserlerin büyük bölümü usulsüz yapıldı. Sadece otuz iki konserden kaynaklanan kamu zararı yüz elli dört milyon lirayı buldu. MASAK raporlarına göre sanatçılara ödenen paralar toplam harcamanın yüzde yirmisi, geri kalan yüzde seksen ise firmalar arasında pay edildi. Dahası belediyenin otopark ve tekstil gibi iştirakleri bile milyonluk konser faturaları kesti. Ödenen paraların altı yüz sekiz milyon lirası akrabalık bağı olan dört şirkete aktarıldı. Raporlara göre milyonlarca lira İstanbul yolu üzerindeki bir restorana transfer edildi. Özel şahıslara yüz milyonlarca lira çek tahsilatı yapıldı, sahte faturalar düzenlendi. Bu skandalın ardından savcılık harekete geçti. Belediye yöneticileri ve şirket sahiplerinde aralarında bulunduğu çok sayıda isim gözaltına alındı. Belgeler Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde konser adı altında yüz milyonlarca liralık kamu kaynağının usulsüz şekilde dağıtıldığını gösteriyor. Kısacası konser bahanesiyle milyonlarca lira buhar oldu.